Merhaba herkese. Düşünsenize, bir gün kalın bir kazak giyerken bir bakmışsınız tişörte geçmişsiniz. Ya da botların yerini sandaletler almış. Peki bu döngü, bu sihirli değişim nasıl oluyor? İşte bugün hava durumuyla mevsimler arasındaki o müthiş bağlantıyı anlamak için yıl boyunca sürecek bir yolculuğa çıkıyoruz. Her şey aslında çok basit. Hepimizin merak ettiği bir soruyla başlıyor. Yahu neden yazlar bu kadar sıcak da kışlar bu kadar soğuk? İşte bu soru bizi doğanın en temel ritimlerinden birine, yani mevsimlerin sırrına götürecek olan kapıyı aralıyor.
Mevsimler dediğimiz o büyük resmi tam olarak anlayabilmek için önce yapbozun parçalarını tanımamız lazım. Yani temel hava olaylarını. Gelin şimdi bu temel taşlar neymiş onlara bir bakalım.
İlk konuğumuz hepimizin bildiği yağmur. Aslında olay çok basit. Gökyüzünde o göremediğimiz su buharı var ya, işte o soğuk bir havayla karşılaştığı anda artık buhar olarak kalamam diyor ve minik su damlacıklarına dönüşüp hop yeryüzüne geri dönüyor. Sanki doğanın dev bir su döngüsü gibi, değil mi?
Peki kar nasıl oluyor? İşte burada işin içine küçük bir sihir giriyor: donma. Su buharı bu sefer o kadar çok üşüyor ki sıvı hale geçmeyi atlayıp direkt donuyor ve o bildiğimiz beyaz, hafif, kristal gibi taneciklere dönüşüyor.
Bir de dolu var. Hani şu yağmurun biraz daha aceleci ve sert tabiatlı kardeşi. Su damlaları tam yeryüzüne inecekken yolda aniden donuveriyor ve küçük buz parçaları olarak kafamıza yağıyor. Bazen arabaların üstünü falan göçertmesi de işte tam bu yüzden.
Ve son olarak rüzgar. Bazen yüzümüzü okşar, bazen de şapkamızı uçurur. Aslında tüm olayı sıcak havanın yukarı çıkıp soğuk havanın onun yerine geçmesi. Yani sıcak ve soğuk havanın sürekli yer değiştirmesi. İşte bu hareket bizim hissettiğimiz o esintiyi yaratıyor. Peki bu dört element yıl boyunca nasıl bir araya gelip mevsimleri oluşturuyor? Gelin görelim.
Süper! Artık hava olaylarının ne olduğunu biliyoruz. Şimdi bunları cebimize koyup asıl yolculuğumuza başlayabiliriz. Hazırsanız takvim yapraklarını çevirmeye başlıyoruz çünkü mevsimler arasında keyifli bir gezintiye çıkıyoruz.
Yolculuğumuza yılın en soğuk ama bence en de masalsı zamanıyla başlıyoruz, kış mevsimi. Atkıları, berelere hazırlayın çünkü hava gerçekten de soğuyacak.
Kışın kimliği çok net. Hava soğur. Bu ne demek? Az önce öğrendiğimiz yağmur, kar, hatta dolu gibi yağışları en sık bu dönemde görürüz. Aralık, Ocak ve Şubat ayları genellikle bu serin havanın ve beyaz örtünün hakimiyetinde geçer.
Kışın o soğuk ve sakin uykusundan sonra doğa yavaş yavaş gözlerini açmaya başlar. Toprak ısınır, ağaçlar canlanır. Bir sonraki durağımız yenilenmenin ve canlanmanın mevsimi, ilkbahar.
İlkbaharı en iyi anlatan şey havanın artık yavaş yavaş ısınmaya başlamasıdır. Kışın o keskin soğuğu kırılır. Artık kar pek görmeyiz, onun yerine yağmur yağar. Ama dikkat, hava aniden soğursa dolu da bastırabilir. İşte Mart, Nisan ve Mayıs ayları bu tatlı geçişin yaşandığı zamanlardır.
Ve şimdi yolculuğumuzun en tepe noktasına geldik. Güneşin en cömert olduğu, günlerin uzadıkça uzadığı o capcanlı mevsime. Yaza hoş geldiniz.
Yazın denklemi çok basit. Bol güneş ve bol sıcaklık. Yağışlar iyice azalır, gökyüzü çoğu zaman pırıl pırıldır. Haziran, Temmuz ve Ağustos ayları boyunca da bu sıcak havanın tadını çıkarırız.
Yazın o yüksek enerjisi ve sıcağından sonra doğa da yavaş yavaş yorulur ve dinlenme moduna geçer. Hava serinlemeye, yapraklar renk değiştirmeye başlar. Sırada biraz hüzünlü ama bir o kadar da romantik olan sonbahar var. Sonbaharda artık havanın serinlediğini bariz bir şekilde hissederiz. Rüzgarlar daha sert esmeye başlar, gökyüzü daha sık bulutlanır ve yağmurlar yeniden hayatımıza sık sık konuk olur. Eylül, Ekim ve Kasım ayları kışa hazırlanan bu güzel geçiş mevsimini oluşturur.
Tamam, şimdiye kadar hava olaylarını gördük, dört farklı mevsimi gezdik. Peki tüm bu parçalar nasıl birleşiyor da bu muhteşem düzen ortaya çıkıyor? İşte şimdi bütün bu noktaları birleştirip büyük resmi görme zamanı.
İşte bütün bu yolculuğun özeti aslında tam olarak bu cümlede gizli. Hava olayları ve mevsimler etle tırnak gibi birbirinden ayrı düşünülemez. Yağışın türü, yani kar mı, yağmur mu olacağı tamamen içinde bulunduğumuz mevsime bağlıdır. Kısacası kışın kar yağması ya da yazın güneşin yakması bir tesadüf değil. Bu doğanın mükemmel işleyen bir döngüsünün sonucu.
Ve böylece bir yıllık yolculuğumuzu tamamlamış olduk. Ama bence asıl keşif şimdi başlıyor. Çünkü sıra sizde. Şimdi sizden bir şey rica ediyorum. Pencereden dışarıya bir bakın. Bu döngüyü öğrendikten sonra bugün dışarıdaki hava size ne anlatıyor? Hangi mevsimin ipuçlarını veriyor? İşte bu soru üzerine düşünmek doğanın dilini anlamanın en keyifli yolu.